Geldiğinde yeni bir oluşuma hazırlandı. İstanbul'da yaşayan bir hemşeri, bu küçük şehirde zamanın akışını hızlandırdı ve yaptığı hayırlarla şehre bir üniversite kazandırdı. Bir zamanlar çevre köylerin kuzularının yayıldığı ve Kuzu Dağı denilen bu tepe artık o büyük hayırseverin ismiyle anılacaktı.
Eğitim Fakültesi. Sonra diğer binalar yapıldı. Şimdi kampüsün içinde kayboluyoruz. <laughs> O kadar çoğaldık. Çok güzel oldu.
Tabii o zaman daha sayımız azdı. İşte bulunduğu lojman imkanlarının sunulması vakıf, vakıf tarafından falan. E, çok da duygulanmıştım. Hatta buradan
Ayrıca bir gurur vesilesi oldu.
Bu başarı hikayesinin en önemli kahramanları elbette gecesini gündüzüne katan akademik ve idari personeldi. altmış bin nüfuslu şehirde yüz altmış akademik, elli idari personelle kurulan üniversite yıllar içinde gelişti, bin dört yüz akademik personele ve bin iki yüz idari personel büyüklüğüne ulaştı. Ne kadar zaman geçerse geçsin, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi bugünlere gelinmesinde emek verenleri asla unutmaz.